Evet. Hazırsanız, herkes geldiyse toplantımıza başlayalım. Aylık olarak düzenlediğimiz toplantımıza hoş geldiniz sayın destekçilerimiz. Bir yılı bitirip yeni bir yıla başladığımız için bu toplantıda öncelikli olarak 2020 yılında neler yaptık, 2020, daha sonra da 2021 yılında neler yapacağız ile ilgili konuları konuşacağız. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. 2020 yılı içinde neler yaptık? Onları görelim hep beraber. Şimdi pandeminin daha başlamadığı tarihlerde Mart ayının başında Samsun Huzurevi'ni ziyaret etti arkadaşlarımız. Güzel bir etkinlik oldu. Hatta şöyle şu açıdan da çok iyi oldu. Biz gittik zaten, peşine bir hafta sonra mı iki hafta sonra mı pandemi başladı. Biliyorsunuz 65 yaş üstü değerlerimiz pandemiden dolayı dışarı çıkamadılar. Yine ziyaretçi kabul edemediler. O yüzden biz pandemiden önce kendine güzel bir ziyarette bulunduk. Bundan da çok mutlu olduk. Pandeminin hemen patlamasıyla beraber ciddi maske sıkıntıları yaşanırken derneğimizin depolarında bulunan kendi dağıtımlarımızda hijyen açısından kullandığımız maskeleri hemen beşli paketler halinde vatandaşlarımız üzerine vatandaşlarımıza sunduk. Gerek kapı kapı gerekse de sokağa çıkma izinlerinde dağıtımları arkadaşlarımız gerçekleştirdi. Yine Covid-19 salgını başlar başlamaz İngilizce kaynaklardan çevirip sunduğumuz hayata anlam katan destekçiler için bir Covid sitesi oluşturduk. Burada eğitim videoları, bulaşma haritası, çocuklar için Covid'den koruma yolları gibi kaynakları destekçilerimizin hizmetine sunduk. Covid-19 salgınında evde mahsur kalan, haftanın belli günlerinde, saatlerinde sokağa çıkma izni olan çocuklarımız için ise hem evde sıkılmasınlar hem sokağa çıktıklarında hoş vakitler geçirsinler diye pizza, şeker ve top dağıtımları gerçekleştirdik. Yine pandemide sürekli yaptığımız, lakin pandemide daha da çok özendiğimiz, daha da çok sayısını arttığımız gıda dağıtımlarını yaptık. Bu gıda dağıtımlarını kapı kapı gezerek bütün kardeşlerimize ulaştırmaya çalıştık. Yine eşya yardımlarına devam ettik. Evinde hiç eşyası olmayan veya yeteri kadar eşyaya sahip olmayan kardeşlerimizin evlerine eşyalarını ulaştırdık.
Milli bayramlarda bu sene biliyorsunuz yine Covid pandemisinden dolayı etkinlikler yapılamadı. Bu bayramlarda gerek 23 Nisan olsun, gerekse 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olsun, yine çocuklarımızı güldürmeyi, mutlu etmeyi başardık. Adak kesimlerine devam ettik 2020 yılı içinde. Adakları biliyorsunuz kesiyoruz, videoluyoruz, fotoğraflıyoruz ve dağıtıyoruz. Bize güvenen destekçilerimiz, adak kesmek isteyen kardeşlerimiz sağ olsun. Emanetlerini İslami usullere göre kesip yerlerine ulaştırmayı başardık. Evet, yemek dağıtımları yaptık bu sene. Normalde her sene Ramazan'da yaptığımız yemek dağıtımlarını bu sene Covid pandemisinden dolayı sıklaştırdık. Gerek pandemi yüzünden evde mahsur kalan, gerekse yine memleketlerine gidemeyen öğrenciler olsun, yine 65 yaş üstü bakıma muhtaç kişiler olsun, onlara yemekleri ulaştırdık. Evet, köy çocukların hayatına anlam katma projesi biliyorsunuz 2018 yılından beri devam ediyor. Bu sene özellikle okulların kapalı olmasından dolayı gerekli yardım alamayan veya gerekli sesini duyuramayan köy çocuklarına da yine ulaşmaya devam ettik. Pandemi kurallarına uyarak gerek HES kodu, gerekse işte ateş ölçme, sosyal mesafe, dezenfektan da kullanarak köy çocuklarına yine bot, mont, oyuncak gibi yardımlarımız devam etti. Evet, artık geleneksel hale getirdiğimiz Tanzanya'da kurban kesme operasyonu bu sene de gerçekleştirdik. Artık Tanzanya'daki ekibimiz biliyorsunuz oturdu. Profesyonel şekilde hayvanlar alınıyor. Kendi ekibimiz tarafından kesiliyor ve poşetlenip yine kendi ekibimiz tarafından ihtiyaç sahiplerine bir bir dağıtılıyor. Kesim sırasında video, fotoğraf çekimi yapıyoruz. Bağışçılara hayvan kesilip boğazlanana kadar ki videosunu gönderiyoruz. O yüzden hem güvenilir oluyor hem de Afrika'daki kardeşlerimize bir faydamız dokunmuş oluyor. Bu sene de Allah nasip ederse yine 2021 yılında Tanzanya'da kurbanda olacağız. Evet, pandemide en büyük sıkıntı biliyorsunuz hijyendi. Burada 500 aileye hijyen seti dağıttık. Bu hijyen setlerin içinde çamaşır suyundan havlusuna, havlusundan diş fırçasına, sabununa, işte çamaşır makinesi deterjanına kadar gördüğünüz koli ağzına kadar dolu bir koli. Bunları Allah nasip etti. 500 kardeş, 500 aileye dağıtabildik. Evet.
Yine en büyük değerlerimiz olan çocukları bayramlarda, Ramazan ve Kurban Bayramı'nda unutmadık. Onlara gerek Ramazan Bayramı'nda gerekse Kurban Bayramı'nda bayramlık hediye ettik. Onları yüzünü güldürdük. Evet. Havalar soğuktu. Soba yardımlarımız her sene biliyorsunuz artık bu da geleneksel oldu. Yardımlarımız devam etti. Kardeşlerimize soba ve kömür yardımları 2021 yılında da devam edecek. Evet, hiçbir zaman can dostlarımızı unutmadık. Mümkün olduğunca Samsun'un ücra köşelerinde, dağ bayırda sahipsiz dostlarımızı besledik, bakımlarını yaptık. Onları da unutmadık. Evet, pandemide gece soğuğunda nöbet tutan, bizim güvenliğimizi sağlayan polis kardeşlerimize, emniyet güçlerimize de ikramlarda bulunduk. Yine canlarını bizim için feda eden, risk boyutunda bütün yükü yükleyen, kucaklayan değerli sağlık çalışanlarımıza da zaman zaman ikramlarda bulunduk. Tüm destekçilerimize 2020 yılı için teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizinle beraber hayata anlam katmaya da 2021 yılı içinde devam edeceğiz inşallah. Şimdi de 2021 yılında neler yapmayı planlıyoruz? Onlardan bahsedeyim. Evet. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. 2021 yılında Services Advisor diye bir veri bankası var. Bu veri bankası tüm dünyadaki ülkelerdeki noktaları belirtiyor. Yani şu şekilde işte insani yardım nereden alabilirsiniz, eğitim yardımı nereden alabilirsiniz, sağlık yardımı nereden alabilirsiniz gibi bir veri bankası bu. Tüm dünyada kullanılıyor. Biz de Hayata Anlam Katanlar Derneği olarak bu veri bankası içinde yer almaktayız artık. Böylelikle Hayata Anlam Katanlar Derneği tüm dünyada bilinen dernekler, bilinen kuruluşlar arasına girmeyi ileri zamanlarda tanınması da daha çok artacak. Evet, internet TV projemiz var, Hayata TV diye. Artık dernek olarak kendimizi daha çok anlatmak gerektiğine inanıyoruz. 2021 yılında da önceliklerimizden biri derneğimizi daha çok insana anlatmak, daha çok insana ulaşmak ve daha çok insanın yüzünü güldürmek. Güzel bir internet TV projemiz var. Bunun için çoğu altyapımız bitti, %90 oranında falan. Umarım Mart ayı veya Şubat ayının sonları gibi bu internet TV projemizi de hayata geçireceğiz.
Akademi Hayata Dere başlamıştık 2020 yılında ama 2021 yılında yayın alacağız. Sadece destekçilerimizin ulaşabileceği bir akademi bölümümüz var. Burada dernek olduğumuzdan dolayı normalde ücretli veya çok cüzi ücretsiz veya çok düşük ücretli eğitimleri, sosyal eğitimler, psikolojik eğitimler, muhasebe, lojistik gibi eğitimlerin gerek video gerekse dokümantasyon olarak bulundurduğu bir platform açıyoruz Akademi Hayata Der diye. Bu da dediğim gibi sadece destekçilerimize özel olacak. Yani gerek maddi olarak gerek manevi olarak da biz de destekçilerimize faydalı olmaya başlayacağız. Yine ticari üyelerimize destek vermeye devam ediyoruz. Ücretsiz ticaret ve e-ihracat eğitimlerimizde Akademi Hayata Der'in içinde yer alacak. Özellikle internet üzerinden yurt dışına nasıl ürün satarım, ülkeye nasıl döviz sokarım gibi çok detaylı anlatımlı videolar, örnekler ve ekibimizin müsait olması durumunda da birebir destek hizmetlerimiz Akademi Hayata Der'in içinde yer alacak. Bunun için ticari üyelerimiz için ayrı bir alan oluşturacağız. Bu da bitmek üzere. Sanırım bunu da Şubat ayının sonlarında falan aktif etmiş oluruz. Evet. Yine destekçilerimiz özel 2021 yılı 2020 yılına kadar siz bizi desteklediniz. 2021 yılından itibaren de biz sizi destekleyeceğiz gibi görünüyor. Ekranda gördüğünüz yazılımları piyasa fiyatının ortalama %50'si gibi indirimle alabiliyoruz. Bunu yine destekçilerimize bu hizmeti açacağız. Onların da bu hizmetlerden faydalanmasını sağlayacağız. Tabii bu programları %50 indirimle alabilmeniz için belli prosedürler var. O prosedürlere geçmeniz lazım. Aslında çok zor bir prosedür değil. İsmi de adında isminden anlaşıldığı gibi sadece prosedür. Evet, köy çocuklarının hayatına anlam katma projemiz de 2021 yılında büyüyerek devam ediyor. 2021 yılında Allah nasip eder de okulları açarsa bot mont giydirmek yerine okulların tadilatı konusunda da bir çalışmamız olacak. Aslında okulların tadilatını yapıyorduk biz 2018 veya 2019 yılında. Lakin işte gerek hava şartlarının mümkün olmaması, gerekse işte tadilatın çok uzun sürmesinden dolayı ara vermiştik. Bununla ilgili ufak bir çekirdek projemiz var. Allah nasip eder de o projeyi bitirdiğimizde onunla ilgili detayları da sizle paylaşırım. Evet, gıda, et, hijyen seti, işte gıda kartları ve benzeri tüm dağıtımlarımız 2021 yılında da artarak devam edecektir.
Nerede bir mazlum varsa onların yanında olmaya devam edeceğiz. Evet, Dostlarımıza Barınak Projesi aslında çok uzun süreden beri planladığımız, lakin gerekse iki belediye ile görüştüğümüz ama bazı prosedürler veya işte durumlar veya işte tedarik süresi zincirinde yaşanan sıkıntılardan dolayı 2021 yılına kaldı. 2021 yılında Allah nasip ederse barınağımızı da bir şekilde başlangıçta test amaçlı da olsa, işte 5-10 hayvanla da olsa açacağız. Bununla ilgili çalışma da çok artık son noktaya geldi. Allah nasip ederse dediğim gibi bu sene de bunu başaracağız. Evet, 2021 yılında yine Tanzanya'dayız. Tanzanya'da kurban keseceğiz. Buradan sözlerinizi alalım. 2000 kurban hisselerinizi bize ayırmanızı rica ediyoruz. Çünkü Afrika'da biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Açlık var, sefalet var, susuzluk var. O yüzden 2021 yılında da kurban hisselerinize talibiz. Evet, Afrika hazır demişken Afrika'daki su kuyuları açma projemizi 2021 yılında devam edecek. Açtığımız su kuyularının diğer su kuyularına nazaran diğerlerinden farkı depolu olması ve filtreli olması ve sondaj metresinin yüksek olması. Yani su kuyusunu açtığımız zaman ortalama olarak en az 1,5-2 sene su kuyusu aktif olarak işlev görüyor. Basit su kuyuları da açılıyor. Lakin biz onları çok açma taraftarı değiliz. Hem kısa ömürlü oluyor hem de suyun kullanılabilir hijyen oranı düşük oluyor. Öyle söyleyeyim. Evet. Güzel haberler devam ediyor 2021 yılında. Tekeköy Kerim Bey Ortaokulu ile yaptığımız Avrupa Birliği projemiz kabul edildi. Bu proje motivasyon teknikleriyle alakalı. İlgili okulun öğrencilerinin bulunduğu bölgeden dolayı, okuldan dolayı kaynaklanmıyor tabii. Ailelerden dolayı da kaynaklanıyor çoğu. Ailelerden dolayı kaynaklanıyor veya işte bulunduğu işte coğrafya kaderdir diyoruz ya, ondan dolayı da kaynaklanıyor. Okula devamsızlıklarında sıkıntı vardı. Biz de Hayata Anlam Katanlar Derneği olarak bu projeye destek olduk. Elimizi taşın altına koyduk ve öğrencilerin okula motivasyonu ile ilgili çalışmada yer alacağız. Projeyle ilgili detay için daha ayrı bir toplantıda sadece projeyi detaylandıran bir toplantı yapacağız.
Evet, Allah nasip eder de pandemi yasaklarından kurtulursak eğer yapmayı planladığımız yine sosyal etkinlikler var. Biliyorsunuz Atakum'daki şubemizi açmıştık hemen Telekom'un arkasında, üniversite öğrencilerin yoğun olduğu bir alan. Burada ihtiyaç sahibi veya işte ben yer almak istiyorum diyen bir öğrenci grupları için, öğrenciler için ücretsiz İngilizce, bilgisayar, işte görsel kodlama gibi, yani şu an çok aklımda yok ama bunun bir listesi mevcut. Onunla ilgili ücretsiz kurslar düzenleyeceğiz. Pandemi yasakları inşallah kalkarsa. Evet, özel gün etkinliklerimizi zaten söylemeye gerek yok biliyorsunuz. Hayata Anlam Katanlar Derneği olarak sürekli aktif olmaktan yanayız. Daha önce yaptığımız işte sevgi evleri ziyaretleri var, yaşlarımıza ziyaret var, engelli kardeşlerimiz için ziyaretler var, yine mülteciler için etkinlikler var, fuarlar var, işte aklınıza gelecek tüm etkinliklerde işte kadına şiddetle ilgili toplantılar var vesaire vesaire, birçok etkinliğimiz var. Onunla ilgili etkinliği de inşallah nasip ederse pandemi yasakları kalkar, yine olağana dönersek Allah nasip ederse tekrar yapmayı planlıyoruz. Hepsi bunlar bizim plan takvimimizde var. <coughs> Plan takvimimize yazdık. O tarih geldiğinde yasak yoksa bu organizasyonları yapacağız. Yasak varsa bir dahaki seneye erteleyeceğiz. Evet, şube ve temsilciliklerimize bahsedeyim. Şimdi bizim Tanzanya'da biliyorsunuz zaten 2018 yılından belli bir temsilciliğimiz var. Orada 5-6 kişilik bir ekip var. Bunların 2-3 tanesi zaten bu 5-6 kişilik ekipten sanırım 2 veya 3 tanesiydi. Zaten Türkiye'de öğrencilik yapmış, üniversiteyi bitirmiş arkadaşlardan. Yani Türkçe iletişim konusunda sıkıntı yaşamıyoruz. Tanzanya'daki ekibimiz biliyorsunuz başarılı şekilde çalışıyor. Gaziantep'te bir temsilcilik şubeleşme çalışmamız var. Aslında 2020 yılında aktif edecektik ama oradaki ekibin çoğu sağlıkçı olduğu için onlara izin verdik. Onlar daha önemli görev olan kendi mesleklerini yaptılar. Pandemiyle savaştılar. Allah nasip eder de pandeminin bitmesiyle beraber veya azalmasıyla beraber Gaziantep şubemizin yaptığı faaliyetlerle ilgili de sizlerle bol bol fotoğraf ve video paylaşacağız. Şimdi yeni temsilci ve şube başvuruları soruyorlar bize. Biz bu zamana kadar sadece biz işte biz söylüyorduk sen şube veya temsilci aç diye. Bundan sonra talep almaya başlayacağız. Şimdi ufaktan başlamak isteyen arkadaşlar için temsilcilik veriyoruz. Büyükler için de şube izni veriyoruz. Burada şubeler sabit giderlerini kendi aralarında karşılıyorlar. Eğer ben işte şube olup da işte kira, ofis için kira ödeyemem, işte internet eleman parası vesaire ödeyemem diyenler varsa temsilci de olabilirler şube açmadan. Tamamen kendilerine kalmış. Şube açarlarsa şöyle bir avantajları var. Biz Onlara kendi yönetim kurullarını oluşturmasında müdahale etmiyoruz. Tek istediğimiz şey standart şeyler, işte terör bağlantısı olmasın, yüz kızartıcı suç olmasın gibi unsurlar. Onun haricinde kendi ekiplerini kendileri kurabiliyorlar. Biz merkez olarak şubelere insani yardım, eğitim ve tedarik konularında kaynak sağlıyoruz. Şubeler için Hayata Anlam Katanlar Derneği başlığı altında bir hesap açıyoruz. Kendi bütçelerini kendileri yönetebiliyorlar. Sadece bizim derneğimizin altında bir hesap olması lazım ki biz hani merkez olarak zaten bunların mecbur kayıtlarını bildirmek, beyannamelerini vermek zorundayız. Onun haricinde kendi kullandıkları bütçelere çok karışmıyoruz. Karışmamak taraftarıyız, öyle söyleyeyim. Evet, bağışlar konusuna gelelim. Derneğimizin hazır toplantı yapmışken derneğimizin nasıl bağış topladığı ile ilgili kaynaklarla ilgili onlardan bahsedelim. Şimdi yerel bir dernek olarak görülsek de biliyorsunuz iki kıta 4 ülkede hizmet veren bir derneğiz biz. 2020 yılı içinde 2020 yılı içinde aktif ettiğimiz internet üzerinden bağış hizmetimiz var. Hayatadeğer.com'a girdiğinizde en üstte bağış kısmında online bağış kısmı var. Burada işte gıda kolisi, yetim desteği, köy çocuklarına kıyafet vesaire vesaire bir ton sekmede hangi konuda bağış yapmak istiyorsanız kredi kartınızla hemen bağış yapabilirsiniz. Bu size ek külfet falan getirmiyor. Normal 250 lira bağış yapacaksanız 250 lira çekiyor kredi kartınızdan. İşte vergi beyannamesi orada burada kullanacaksanız zaten onunla ilgili bir de bir dekont veriyor sistem. Banka hesapları üzerinden bağışımız sabit. TL, dolar veya euro üzerinden bağışlarınızı yapabilirsiniz banka hesaplarımıza. Burada da banka hesapları üzerinden tek banka kullanıyoruz. Beyanname verirken kolay olsun diye. Genellikle başka banka şu an kullanmayı düşünmüyoruz. Bizim için de iyi oluyor. Sizin gönderen kişiler için de iyi oluyor. Biz zaten dernek olarak şeffaflıktan yanayız. O yüzden belli zamanlarda derneğimizin bütçesiyle ilgili birebir toplantı, şu an pandemiden dolayı birebir toplantı yapamıyoruz ama birebir toplantılarda bilgi veriyoruz zaten biliyorsunuz. Evet, yurt dışındaki bağışlarla ilgili soru çok vardı. 2021 yılında bunu hemen yıl başında, yılın ilk günü hizmete aldık. Yurt dışından para gönderirken işte çok para kesiliyor, işte para gitmiyor vesaire vesaire sıkıntılar vardı. Yurt dışında aktif olarak kullanılan PayPal hizmeti var. Yurt dışındaki bağış yapacak arkadaşlar diğer hizmetlerin yanı sıra PayPal üzerinden de paypal@hayatadeğer.com adresine gönderim yaparak Her türlü döviz cinsinden bağış bize artık yapabilirler. Yurt dışındaki destekçilerimize duyurulur. Evet, gönüllü olmak ilgili bir alan var. Şimdi biz Hayata Anlam Katanlar Derneği olarak tamamen gerek destekçilerimizi, gerek gönüllülerimizi, gerekse kendimizi her türlü sıkıntıdan, her türlü problemden korumamız lazım. Bu ne demek? Günün şimdi bir arkadaş bizim yeleğimizi girdiği zaman artık o bizim derneğimizin sorumluluğundadır. Veya işte bizim herhangi bir operasyonumuza katıldığı zaman o bizim artık derneğimizin sorumluluğundadır. O yüzden diğer üyelerimizin de bunlardan etkilenmemesi için bizim içimizde yer alan kişinin hakkında biraz bilgi toplamamız lazım. İşte terör bağlantısı var mı? Yüz kızartıcı suçu var mı? Yani yüz kızartıcı suç derken kader mahkumları falan söylemiyorum. Ne demek istediğimi anladınız. Yani böyle taciz gibi, işte affedersin tecavüz gibi kötü hem bizi ismimizi lekeleyecek hem de derneğin üyelerini etkileyecek şekilde. Yani onlar çok etkilemez de biz yine onları korumaktan yanayız. Gibi bağlantıları var mı yok mu? O yüzden biz bizimle her türlü operasyona katılacak arkadaşların derneğe gönüllü olmasını istiyoruz. Gönüllü olmak üye olmakla aynı şey değil. Üye olduğunuz zaman derneğe resmi üye olmuş oluyorsunuz. Ve E-Devlet'ten falan bunu görebiliyorsunuz. Ama gönüllü olmak sadece bunun kaydını biz tutuyoruz. Bu kayıtlar bizde. Siz örnek veriyorum gıda dağıtımlarıyla işte gönüllü olmak formunda gıda 5-6 tane seçenek var. Hangi konularda gönüllü olmak istiyorsunuz? Orada sadece diyelim işte gıda dağıtımını seçtiyseniz size gıda dağıtımı yapılacağı zaman bilgi geliyor. O saatte gıda dağıtımlarına katılabiliyorsunuz. Bütün seçenekleri de seçebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Söylediğim gibi yani burada gönüllü olmak hem gönüllü olanı hem bizi hem de derneğimizi koruyor. O yüzden karşılıklı birbirimize güvenmemiz için en az faaliyetlerimize katılabilmeniz için gönüllü olmanız lazım. Sıkça sorulan sorular var, bize sürekli sorulan sorular. Bunu da yine web sitemizin ana sayfasında en üst kısma koyduk sıkça sorulan sorular diye. İşte bize en çok sorulan soru var. Derneğiniz bir cemaat, parti ve belediye ile bağlantısı var mı diye. Derneğimizin hiçbir cemaat, parti ve belediye ile bağlantısı yok. Derneğimiz belediyelerle ortak çalışıyor. Toplantılara katılıyor. Görüşüyoruz. Yine şekilde partiler, parti temsilcilikleri bize gelir ziyarete, biz onlara gideriz ziyarete. İşte ortak bir proje yapalım derlerse, mantıklıysa ama bu proje işte siyasi ve politik değerler içermiyorsa, tamamen insan değerleri içeriyorsa yaparız. Cemaatler konuşuruz, tartışırız.
İşte yine söylediğim gibi işte böyle çok dini konularda, işte cemaatin böyle çok ağır konularında değil de tamamen insani konularda ortak yapılacak bir şey varsa yaparız. Lakin hiçbir şekilde hiçbir konuda ne bir cemaat, ne bir parti, ne bir belediye bizim derneğimizi ne diyeyim veya bizim derneğimiz bunların bir kanadı olmaz, olamaz. Bizim zaten birinci kuralımız bu. Biz hiçbir cemaatin, hiçbir partinin, hiçbir belediyenin alt kaynağı, alt derneği, alt parti, alt derneği olmayacağız diye bunu en başta yönetim kurulumuza aldığımız bir ortak karar var. Zaten böyle bir olaya baktık, yanaşıyoruz, hemen birbirimizi uyarıyoruz. Yani biz işte şu belediyeye çok yakın gözüküyoruz, bu cemaate çok yakın gözüküyoruz. Allah aşkına bu zamana kadar çok böyle bir şey olmadı da olursa hemen kendimizi korumaya alıyoruz. O yüzden bizim içimizde işte sol görüşlüler de var, sağ görüşlüler de var. Ondan sonra ne bileyim yani hiç inanmayanlar da vardır. Tabii bunların din, İslam veya işte din tercihi olduğu için bunu ben bilemem ama biz insanları şey yaparken hani sen yok solcusun, sen yok sağcısın, yok sen inanıyorsun, yok inanmıyorsun gibi bir değerler yapmıyoruz. Demin öyle söylediğim gibi gönüllü olduğu zaman, o yeleği giydiği zaman o bir siyasi parti temsilcisi de olsa, bir cemaatin temsilcisi olsa o iş bitmiştir. O artık Hayata Anlam Katanlar Derneği'nin bir gönüllüsüdür. Bizim yeleğimizi giydiği sürece ne bir siyaset yapabilir, ne bir cemaati savunabilir, ne de bir herhangi bir kuruluş savunabilir. Sadece savunacağı tek şey Hayata Anlam Katanlar Derneği ve insani yardımlardır. Teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa birazdan alayım. Hayata Anlam Katanlar Derneği olarak insanların hayatına anlam katmaya devam ediyoruz. Siz destekçilerimiz sayesinde her gün gittikçe büyüyoruz. Demin de söylediğim gibi 2 kıta 4 ülkede faaliyetlerimiz var. Umarım faaliyetlerimiz daha da artarak devam edecektir diye düşünüyorum. Sorularınız varsa alabilirim.